Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl'da sıfırdan hesap açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçek Brawl Stars değil arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sıfırdan hesap ben Brawl Pass yolundan böyle şey yapacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar şimdi ilk önce bir açalım. Tam biliyoruz. Colt açıldı. <coughs> Bugün ikinci video. Fazla fazla videolar geliyor. Şimdi ben bir tane omega kutu açayım. İki tane. Aha. 8 bit. Bir de Jessie. Bir de Rosa. Hep Ender ve Süper Ender çıktı. Devam. Arkadaşlar. Bir tane savaş kutusu açalım. Ne çıkacak? Ve 10 tane star var. Destansıdan ne çıkabilir?
Rare. Super rare. Epic. Rare.
Hadi lan bir gizemli gizemli.
Rare. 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 Rare.
Şimdi arkadaşlar Brawl Pass'e gidelim. Tam ortadan seçeceğim. Tam 25 aynen. Tam ortası 25. Ortadaki şey Süper Ender.
Super rare.
Meraklanmayın, şunu açmayacağım efsaneyi. Sonra aç. Şunu açayım.
Mythic.
Gizemli bak güzel. Şuralardan gizemli falan.
Super rare. Super rare.
Lan yanlışlıkla aldım. Ender savaşçıları bitiriyorum ya.
Box groove. Super rare.
Şimdi arkadaşlar.
Mega kutu açayım. 6 yazdı. Poco çıktı. Kaç oldu Allah aşkına? Karakterleri yükseltmeyeceğim. Başka sadece Star Drop açıyoruz.
Mythic.
Penny nasıl çıktı lan?
Epic.
<coughs> Lan yine aldım yanlış.
Rare.
Tamam arkadaşlar. Adamız kutu açılımı. Arkadaşlar. Hangisini aç? Lan neye bastım? Neye bastım? Bekleyelim. Bekleyelim 2 dakika, ben keseyim videoyu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben kestiğim sırada kostüm çıktı şeyden. O Star Drop'tan. 10 tane Star Drop'a basmışım arkadaşlar. Lan neye bastım yine? Şunu değiştirelim. Bu arada Nulls Connect'e bağlandı. Şöyle yapacağım. Neyse, bunları sonra yaparız arkadaşlar.
Rare.
Yeter ama ya. Tamam, açıyorum artık. Yeter. Çıka çıka bu çıktı. Ya yine yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar.
I do not come in peace.
Evet arkadaşlar, video bu kadar olsun. Kısa kısa videolar yapıyorum. Bir şey olur mu bilmiyorum ama neyse. Şimdi bir 4-5 dakika 4 dakikada 9 karakter çıkardık. İyi bir şey bence. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.